Yani Funda pes. Gerçekten pes. Benim için bulduğun çözüme bak. Şerefim iki paralık olacak senin sayende.
Ya Alpay, ölecektin ya. Ölecektin. Ölseydin ne işe yarayacaktı o şerefin, gururun? Lütfen söyler misin? Teşekkür edeceğini bir de burada gelmiş söyleniyorsun bana. Ama yok ya. Kenan gerçekten o kadar haklı ki. Sen gerçekten adam olmazsın ya. Sen adam olmazsın. Dua et, karnında çocuğun var. Yaşaman için bunu yapmak zorundasın sen. Orada bana yaşattıkların için borçlusun sen.
Kes şunu diyorum sana. Kes. Sen de Kenan gibi. Ölseydim de kurtulsaydım ya.
Ölseydin o zaman Alpay. Ne ağladın çukurun dibinde?
Hatırlatma şunu.
Hadi albayım, seni bekliyorum.
Hadi.
Başla.
Ya Melek ben...
O çukura dönmek istemiyorsan adam gibi konuş.
Alpay, lütfen.
Tamam.
Basıyorum kayda. Düzgün konuş.
Merhaba Melek. Dediğini yaptım, oldu mu? Mutlu musun artık?
O özrü dilemek zorundaydın albayım. Bu senin insanlık borcundu.
Benim kimseye borcum yok. Sen istedin diye yaptım.
Bu fikir Funda'nın da albayım. Ben sadece vesile oldum. O çukurdan çıkman için yapacaklarından sadece biriydi bu. Yani benim istediğimi henüz yapmadın.
Ne diyorsun sen ya? Daha ne yapayım yani? Ne istiyorsun?
Oo. Ama sen de çabuk pes ediyorsun. O çukurda yalvaran Alpay'ın azmine ne oldu?
Tam ne istiyorsun? Söyle. Ne? Ya bütün Antep'ten özür dileyecek değilim herhalde, değil mi? Çok güzel ya. Bir de basını çağır istersen bütün Türkiye'den özür dileyim.
O kadar da değil diyorsun ha?
Çıldırtma adamı, ne istiyorsun söyle.
Kenan, Allah aşkına ne olur söyle ne istiyorsun? Yapalım bitsin şu işkence ya.
Gerçekten hayatını garantiye almak istiyorsan dediğimi yapacaksın. Sonra da eşyalarınızı toplayıp doğru Adana'ya gideceksiniz. Bu insanlığımı da unutmazsınız artık. Çünkü kurulu bir işin başına geçip yeni hayatınızı kuracaksınız. Düzeniniz hazır.
Tamam, ne istiyorsun yapacağım, söyle hadi.
Her şeyi buraya anlatacaksın.
Nasıl her şeyi?
En başından beri yapma dediğim halde Karadağlara, Hana Meleğe, Halil'e yaptığın, başlarını açtığın her işi anlatacaksın. Han yangını, loca tuzağı, hepsi.
Ne diyorsun Kenan sen ya? Ya bu beni öldürmekle eşdeğer zaten. Bana kayıt diye verdiğin şeyin içinden belgesel çıktı. Benimle dalga geçiyorsun resmen.
Aa, ne belgeseli?
Ne belgeseli? Aslan belgeseli. Bildin mi?
Albayım o belgeseli İdris'le çekmiş olabilirsiniz. Çünkü ben İdris'in sakladığı kayıtları alıp verdim sana. Senin bende başka görüntülerin yok.
İdris nerede Kenan?
Bırak şimdi İdris'i de dediğimi yap hadi. Bir bir anlatacaksın her şey, bu kayıt bende kalacak. Buraya da bir daha dönmeyeceksin. Eğer dönecek olursan daha korkunç şeyler olur. Söyleyip de seni üzmek istemiyorum şu anda çukur şokunu yeni atlattığın için.
Bul o kayıtları Kenan. Sende kalsın. Bunu yapma ne olur.
Pazarlık yapma albayım. Hadi bitir şu işi. Bak Funda da çok gerildi. Yazık kadına. Başla.